Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın eğitim verip sahillerde görevlendirdiği hayat nöbetçileri kuzey sahillerinde görevini tamamladı. Karasu, Kocaali, Kaynarca ve Kadınlar Plajı'nda sezon boyunca gözünü kırpmadan nöbet tutan seksen iki can kurtaran, bir Haziran tarihinden bu yana boğulma tehlikesi geçiren yedi yüz elli dört kişiyi kurtardı. yüz yedi gün boyunca sahilde bulunan kırk dört farklı kuleden sahili gözetleyen can kurtaranlar on beş Eylül itibariyle bölgedeki mesaisini tamamladı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Sakarya Üniversitesi ortaklığında gerçekleştirilecek yedinci Sakarya Film Festivali lansmanı yapıldı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Sakarya Üniversitesi'nin ortaklığıyla bu yıl ilk kez uluslararası statü kazanan Sakarya Kısa Film Festivali'nin yedincisi gerçekleştirilecek. Sakarya Büyükşehir Belediyesi, şehrin doğası, kültürü ve değerlerini dünyaya tanıtan festival öncesi lansman programı düzenledi. Adapazarı Orman Park'ta yapılan lansmanda sanat, siyaset, bürokrasi ve akademisyen camiası ağırlandı. Edinilen bilgiye göre Arifiye ilçesi Sakarya Büyükşehir Terminali önünde meydana gelen olayda Hasan T idaresindeki elli dört E sıfır iki elli dört plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil park halindeki S C idaresindeki elli bir A B N altı yüz altmış dokuz plakalı otomobile çarparak takla attı. Kazada otomobil sürücüsü yaralanırken başka yaralanan olmadı. Diyanet İşleri Başkanlığı'na Profesör Doktor Ali Erbaş yeniden atanması hakkında karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Kararda Diyanet İşleri Başkanlığı'na üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iki, üç ve yedinci maddeleri gereğince Ali Erbaş'ın yeniden Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandığı belirtildi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü güvenli eğitim uygulaması kapsamında mevcut huzur ve güven ortamının devamını sağlamak, çocuk ve gençleri her türlü suçtan uzak tutmak ve korumak, öğrencilerin eğitim ve öğretim, öğrenimlerini daha güvenli ortamda sürdürmelerini sağlamak amacıyla uygulama yaptı. Okul önlerinde yüz kırk sekiz ekip, beş yüz dokuz personel ile yapılan uygulamalarda okul çevrelerinde şüpheli kişiler ve mekanlarla ilgili kontroller yapıldı. İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya'nın bizzat yönettiği uygulamada ildeki tüm okul çevreleri, internet, kafe, PlayStation salonları, kahvehane, içkili yerler ve okul servis araçları kontrol edildi. Akyazı İnönü Mahallesi'nde Yeni Cami önünde yedi Nisan iki bin on dokuz günü yaşanan olayda Ekrem Özdemir sabah namazını kılıp çıktıktan sonra caminin önünde çay içen Temel Bilgiç'e elindeki bıçakla saldırmış, Temel Bilginç'i boğazından aldığı bıçak darbesiyle olay yerinde öldürmüştü. Özdemir'in yargılandığı davada karar çıktı. Mahkeme heyeti Kadir Özdemir'i canavarca hisle kasten adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırdı.
AK Parti Sakarya İl Başkanlığı tarafından on yedi Eylül Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının idam edilişinin altmışıncı yıl dönümü dolayısıyla bir basın açıklaması gerçekleştirdi. AK Parti İnsan Haklarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Merve Hilal Coşar tarafından yapılan basın açıklamasına Kadın ve Gençlik Kolları, İnsan Hakları Birim Başkanları ve partililer katıldı.